Merhaba teknoloji meraklıları. Bugün sizin için heyecan verici bir şeyim var. Evet, doğru tahmin ettiniz. Yepyeni iPhone 16 Pro Max. Apple'ın en yeni amiral gemisi piyasaya çıktı ve inanın bana çığır açan özelliklerle dolu. Hadi hemen dalalım. Öncelikle tasarımdan bahsedelim. iPhone 16 Pro Max ona üstün bir his veren havacılık sınıfı titanyum kenarlara sahip, şık ve ultra ince bir gövdeye sahip. Ön ve arka her zamankinden daha sağlam hale getiren yeni Ceramic Shield 2 ile kaplı. Ve renkler, gece yarısı siyahı, yıldız ışığı gümüşü ve yepyeni okyanus mavisi. En sevdiğiniz hangisi? ProMotion teknolojisine sahip 6,9 inç Super Retina XDR ekrana bakıyoruz. 120 Hz yenileme hızıyla daha parlak, daha canlı ve daha akıcı. Tereyağı gibi pürüzsüz animasyonlar ve yoğun oyun seansları için mükemmel. Kaputun altında iPhone 16 Pro Max A18 Bionic çipten güç alıyor. Bu işlemci canavarı sadece daha hızlı değil, aynı zamanda daha verimli. Aynı anda birden fazla işle uğraşıyor, video düzenliyor veya artırılmış gerçekliğe dalıyor olsanız da bu çip her şeyi zahmetsizce halleder. Kamera meraklıları, kendinizi şımartmaya hazır olun. iPhone 16 Pro Max, 48 ana sensör, 12 megapiksel ultra geniş ve 12 megapiksel telefoto lense sahip üçlü kamera sistemine sahiptir. Gece modu, Smart HDR5 ve yeni ProRAW 2.0 fotoğrafçılık oyununuzu bir üst seviyeye taşıyacak. Ve selfie severler için gelişmiş hesaplamalı fotoğrafçılığa sahip 24 megapiksel ön kamera var. Instagram'a layık çekimler için mükemmel. Pil ömrü her zaman bir endişe kaynağı olmuştur, değil mi? Apple sizi bu konuda da düşündü. iPhone 16 Pro Max 28 saate kadar video oynatma vaat eden daha büyük bir pile sahip ve yeni MagSafe 2.0 ile daha hızlı kablosuz şarj elde edersiniz. Artık beklemeye gerek yok. Yazılımı da unutmayalım. Özelleştirilebilir widgetlar, gelişmiş gizlilik kontrolleri ve yepyeni Siri 2.0 gibi bir dizi yeni özellik getiren iOS 18'de çalışıyor. Sorunsuz, sezgisel ve kusursuz bir şekilde çalışıyor. Ses tutkunları için iPhone 16 Pro Max, Dolby Atmos desteği ve uzamsal ses ile birlikte geliyor. Müzik dinliyor, film izliyor veya oyun oynuyor olsanız da ses deneyimi etkileyici. Ah, ve FaceTime aramaları için 3D ses mi? Akıllara durgunluk veriyor.
Son olarak bağlantıdan bahsedelim. 5G ultra geniş band, Wi-Fi 7 ve Bluetooth 6.0 ile her zaman inanılmaz hızlarda bağlı kalırsınız. Ve yeni Ultra Wideband çipi tüm Apple cihazlarınız için hassas konum takibi sağlar. İşte karşınızda millet. iPhone 16 Pro Max sadece bir telefon değil, bir inovasyon merkezi. Yükseltmeye hazır mısınız? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Daha fazla teknoloji güncellemesi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar teknoloji meraklısı kalın.